Peki. Şimdi ilerleyen dakikalarda İsrail Başbakanı Netanyahu'nun basın açıklaması yapması bekleniyor bu arada, o bilgiyi de paylaşayım. Ve Yemen'deki Şii Husilerden bir açıklama var. İsrail'in Ben Gurion Havalimanı'na balistik füze fırlattık diye bir açıklama yaptılar. Ben ama bir görüntü vermek istiyorum. Siz bana müsaade edin.
Ver. Tamam.
Affınıza sığınayım. O görüntüyü arkadaşlar ekranlarımıza verelim. Sesli olarak gelsin o görüntü ekranlarımıza. Husilerin saldırısı sonrası Ben Gurion Havalimanı'ndaki o yaşanan paniği, insanların çığlıklarını, paniklerini, sirenleri bir duyalım, izleyelim istiyorum. Buyurun.
נא להישמע להוראות הביטחון ולהיכנס למרחב המוגן.
Evet.
Çocuğunu alan kaçıyor.
Evet.
Şimdi nasıl, ne uyarısı yapılıyor acaba o havalimanında? Ne dedi acaba orada? Onu da bilmekte fayda var.
Yani ben gittiğimde eğer sizin pasaportunuz böyle cillop gibi yeni ise ben de doğrusu burada şeyler var. Çıkıyorsunuz. Yani bu havaalanından Ben Gurion'dan çıktım ben. Ne yapıyorsunuz? Gidiyorsunuz, okutuyorsunuz reader'a ve çıkabiliyorsunuz. Eğer bir şey varsa zaten sizi geriye doğru böyle şey gibi girmeniz mümkün değil. Oradan lap diye açılıyor. Welcome to Israel yazmazsa eğer karşı tarafta bilin ki polise gidiyorsunuz. Ondan sonra deport edilme imkanınız çok fazla.
Evet.
Bakın.